Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu Instagram hikayenize birden fazla fotoğrafı nasıl eklersiniz? Bunu anlatacağım. Yani bir hikayenin içerisine farklı farklı fotoğrafları nasıl kolaj yapabilirsiniz? Bunu anlatacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi ilk olarak Instagram'ı ben çalıştırıyorum. Bu video için anlattığım fake, e, kullandığım fake bir hesap. E, ayrıca şunu da hatırlatayım. Bu yöntemi e, Android'de denemedim. iPhone üzerinden anlatıyorum. Muhtemelen Android'de de benzer şekilde halledilebilir. E, uygulama kullanmayacağız kesinlikle. Şimdi hikaye kısmına geliyorum ve bir hikaye paylaşacağım. Bir fotoğraf çekiyorum. Bu arka planımız olacak. Şimdi bunun üstüne fotoğraflarımızı ekleyeceğiz. E, rastgele bir fotoğraf seçeceğim. Te- uygulamadan çıktım. Galeriye geldim. Galeride bir fotoğrafım var. Bunu sol alt tarafta bulunan paylaş butonundan fotoğrafı kopyala diyorum. Tekrar uygulamaya geldim. Gördüğünüz gibi çıkartma ekle diye çıktı fotoğraf ve bunu istediğim gibi parmağımla büyüterek e, istediğim şekilde konumlandırıyorum. Şimdi tekrar galeriye geldim. Bir fotoğraf daha seçtim ve bunu da kopyala dedim. Tekrar Instagram'ı açtım. Çıkartmaya ekle diyorum. Ve bunu da istediğim gibi konumlandırdım. Dilediğiniz gibi buradan üç beş tane fotoğraf seçip aynı hikaye içerisinde paylaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi iPhone'da bunu yapmak son derece kolay. Android'de bu şekilde olup olmadığından emin olamadım. Çünkü deneme şansım olmadı. Ee, ama muhtemelen bu şekilde işinize yarayacaktır. Herhangi bir uygulama kullanmadan e, Instagram hikayenize birden fazla fotoğraf eklemiş olacaksınız. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sizlerin sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa lütfen videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaşmayı unutmayın. Ayrıca en güncel videolardan anında haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.